Biz hocamız ayrıldıktan sonra ilk önceliğimiz doğal olarak minimum homurdanma getirecek, herkesin, çoğunluğun kabul edebileceği bir ismi ivedilikle devre arasına en geç yetiştirmekti. Konuştuğumuz isimler, ki eminim çoğunluğu tatmin edecek isimlerin sezon ortasında çalışmaya sıcak bakmamaları neticesinde onlarla hibrit bir sistem konuştuk. Nedir hibrit sistem? Çalışacağınız ekipten bir numaralı asistan direktörünüzü, yardımcı antrenörünüzü yollayın bizim ekiple beraber Mayıs ayına kadar götürelim. Bu arada, bu arada yeni sezon planlamasını yapalım. Yeni bir hoca bir kulübe geldiği zaman genelde altı ile sekiz hafta yaz kampıyla tanıma süreci olur. Burada altı ile yedi ay olsun ve önümüzdeki sezona en iyi şekilde hazırlanalım da ikinci modelimiz. Konuştuğumuz hocalarından ikisi buna sıcak baksa da sonuçta bu konuda adım atamadık. Geldiğimiz nokta itibariyle belirlediğimiz üç hoca ile görüş ve müzakeremiz devam etmektedir. İkisiyle parasal konuları müzakere etme aşamasına gelinmiştir. Çünkü bu insanlar hemen para pul konuşmuyor. Konsept, kulüp, vizyon, ne yapmak istiyorsunuz, nereye varmak istiyorsunuz? Kadrolar inceleniyor, maçlar seyrediliyor. Ve bu yüzden biz de arzu etmemize rağmen İsmail Hoca'yı da getirdikten sonra bu konuda acele etmeden en sağlıklı kararı verebilmek için devam ediyoruz. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu. Bu sezon zamanında da her şeyden önce disiplin, ciddiyet, hedefe odaklanmış, kafasında başka bir şey olmayan bir takım ve o takımın yürüdüğü yolda onu her anlamda destekleyecek bir yönetim bilinç ve yaklaşımıyla çok pozitif bir havayla sezona başladık. Bir kez daha kısıtlı manevra alanımıza rağmen camiamıza umut ve mutluluk veren bir takım yapılanmasına imza attık.
Son derece başarılı bir sezon kampı geçirdik. Bütün maçlarımızı kazandık. Sezonun ilk haftasında hedeflediğimiz, planladığımız şekilde yürüdük, liderdik. Ta ki Trabzon maçına gidene kadar. Oyun ve skor hakimiyeti bizdeyken bir kez daha taraflı tarafsız, taraflı tarafsız, herkesin kabul ettiği garip bir hakem kararıyla o maçta düşüş başladı. Şunu da söyleyeyim. O hakem kararına rağmen kazanabilirdiniz dersiniz. Kazanabilirdik belki. Ama o ana kadar bariz üstünlüğümüz, skor avantajımız vardı. O kırmızı kart arkasından penaltı gol, e, free kick golüyle seksen üçüncü seksen beşinci dakikaya kadar dayansa da takımımız o maçı verdik. Olabilir. Maç kazanırsınız, maç kaybedersiniz. Fakat bu süreç yeni bir çözülme sürecine sebebiyet verdi. Takım toparlanamadı. Hedeflere odaklanamadı. Biz de takımımızı silkeleyip bu kötü gidişata dur diyemedik. Orada da biz hatalıyız. Sayın Phillip Cocu ile imzalarken hayalim bu dönemi beraber geçirmekti. kırk elli yaşları arasında dinamik, başarı sağlamış, kendisi Ajax'ın olduğu bir dünyada üç sene üst üste şampiyon olmuş, altyapı hocalık tecrübesi olan, yıllarca onu da yapmış, yeni bir maceraya, daha büyük bir kulübe gitmek için hazır bir profil çizdik. Ve Sayın Phillip Cocu bu profile uydu. Ama Türkiye uymadı. Sportif direktör konusu. Hala doğru olduğu inandığım bir yapı. Kendine göre bir isim yapmış birini getirdik. Tutmadı. Tutmasın mı istedik? Phillip Cocu başarısız mı olsun istedik? Bu kadar fedakarlığın, bu kadar çabanın kötüye gidip bana göre Fenerbahçe'ye neredeyse hiçbir faydası olmamış insanların ağzına ciklet olup yüzümüz içine baka baka birçoğu yanlış, birçoğu sosyal medya doldurmasından gelip burada konuşması için mi yaptık? Olmadı. Tutmadı. Bir geçelim bunun üstünden. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu. yirmi yıllık bir iktidardan sonra yepyeni bir yönetim. Bununla beraber Samandıra özelinde Teknik direktör, idari menajer ve yeni bir sportif direktörle çok fazla taşı aynı anda yerinden oynattık. Dönüp baktığım zaman belki de o zamanki hocamız Sayın Aykut Kocaman'ı tutup bir sezon daha devam etmek daha doğru karar olabilirdi. Ama şu beyefendinin dediği gibi hiçbir zaman yaptığımız hatayı başkasına yüklemedik. Her zaman karşısında çıkıp açık açık konuştum. Evet, çok fazla taşı aynı anda yerinden oynattık. Ve öngöremediğimiz sonuçlara sebebiyet verdik. Transferdeki tüm finansal fair play kısıtlamalarına rağmen o dönem oyuncu satışından elde ettiğimiz kaynaklarla taraftarlarımız nezdinde de yaptığımız, yapacağımız transferler tek tek açıklandığında büyük bir harca, heyecan yaratmıştık. Fenerbahçe'nin UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkının üç Temmuz sürecinde dönemin Türkiye Futbol Federasyonu tarafından engellenmesi, hatta gasp edilmesi neticesinde Fenerbahçe'nin uğramış olduğu zararların tazmini için Ankara sekizinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde tazminat davamızı açtık. Açtık. Bununla beraber yok niye bu kadar düşük bir rakamla açtınız? Hayret, Hulusi Belgü zihniyetindeki arkadaşlar bunu atlamış. Herhalde uçak yolculuğu yeterince uzun değildi. Vakit olamadı bunları koymak için. Bu konuda size bilgi vermek istiyorum. Elbette bu davada talep edilen tutar Fenerbahçe'mizin uğradığı zararları karşılamaya hiçbir zaman yetmeyecektir. Fakat hesaplanan ve hiçbir şekilde tartışma konusu olamayacak kesinlikle olan kalemleri tespit ederek ve şu cümlemin altını çizmek istiyorum. Talep arttırımında bulunma hakkımızı daima saklı tutarak asgari bir tutar belirledik. İkinci başvurumuz, yargı kararıyla da resmen tescillenen şampiyonluğumuz odağında şampiyonluğun kendisine ait olduğunu iddia etmekte hala ısrar eden, hatta buna ilişkin bir açıklamayı kendi resmi internet sitesinde yayınlamaktan imtina etmeyen kulübe dair bir adım atmak zorunda kaldık. T F F Yönetim Kurulu'na bu asılsız ve yanlış bilginin düzeltilmesi hususunda bir başvuru yaptık. Buradan yirmi yedi Aralık günü yaptığım çağrıyı bir kez daha söz konusu kulübe yapma ihtiyacı duyuyorum. Hak etmediğiniz bir kupa için, Hak etmediğiniz bir kupa için FETÖ söylemlerinin yanında mı olacaksınız? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında mı olacaksınız? Artık buna bir karar vermeniz gerekiyor. Hem öyle hem böyle olmaz. Tarafınızı seçin. Bu kupa her anlamıyla, her haliyle, her hakkıyla bizimdir. Bizim kalacaktır ve müzemizdedir. Bunu da hiçbir şey değiştirmeyecek. Yaptığınız UEFA, K A S, İsviçre mahkemeleri hiçbir şey bu konuyu değiştirmeyecektir. Artık bununla yüzleşin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında olduğunuzu karar verin.